Bundan 2 gün önce Amerika Birleşik Devletleri etraftan çalıp çırpan, son olarak bizim paramıza çöken Amerika Birleşik Devletleri Umman Denizinde İran'ın petrolünü bir yere taşıyan bir tankere gecenin yarısı Vietnam bandıralı bir tanker ve iki savaş gemisiyle yaklaştı. O geminin bütün tankerdeki o geminin bütün petrolünü aktardı Vietnam bandıralı bir gemiye. Dikkatle dinleyin. Bu bizim medyada hiç yazılmadı. Olayın detayı şu. On binlerce tonluk petrolü, bakın 1000 ton, 2000 ton demiyoruz. Binlerce ton petrol götüren bir tanker şimdi fotoğraflarda görüyoruz. Dev şehir gibi bir şey yani. Hepsini boşalttı bir başka tankere, Vietnam bandıralı bir tankere. Ve bunu bilinmeyen yöne doğru götürdü. Çaldı, petrolü çaldı gidiyor. Tabii o tankerdeki ekipler ne yapıyorlar? Gerekti işte şirket, kiralayan şirket bir, İran'dan o petrolü yükleyen İran şirketi iki, bunlara bildiriyorlar böyle bir şey oldu. Amerika geldi. Fakat Umman Denizinde bu, Amerika'ya uzak bir yerde, İran'a uzak bir yerde yani. Hemen burun dibi değil İran'ın. Çok uzakta da değil ama. Ve bilinmeyen bir yöne doğru götürüyor ama bunu. Parmak sallıyor yani İran'a. Bunu yapıyor Amerika. Neden? Bir, hakikaten o petrole ihtiyacı var. Petrol 80 dolar geçti. 22, 23 dolardan 80 dolara fırlayan petrol. Bir, bu petrole ihtiyacı var. Aynı bir, şimdi diyoruz birileri, ben şimdi duyar gibiyim. Ya Amerika'nın bir tankerlik, Amerika'nın bir tankeri bırakın. Bir varil petrole şu anda ihtiyacı var. Siz Amerika'nın bir gemi dolusu maske için dünyaya kendisini rezil edip Fransa'nın maskesini çalacağını söyleseydik 2 sene önce inanır mıydınız? Vallahi kimse inanmazdı.
Evet.
Siz şuna inanır mıydınız? Biz bu televizyonda canlı yayında deseydik ki efendim Amerika Birleşik Devletleri'nde bir hastalık olacak olsa, bir bulaşıcı hastalık olacak olsa, entübe olan hastaların, sadece entübe hastalarının oksijenlerin temin edecek yeterli miktarda oksijen tüpü yok deseydik. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Allah'a şükür var deseydik. Buna inanır mıydınız? Yemin ederim inanmazdınız. Bunu söyleyecek izleyicileri kastediyorum. İnanmayacaklardı. Ama gördünüz ki böyleymiş, işin gerçeği başkaymış. Evet, o tankerin petrolüne ihtiyacı var. Sebep bir bu. İki, yarın Amerika onu çalarken diyor ki yarın İranlılar Viyana'da görüşmeye başlayacaklar. Viyana'da ne görüşmesi başlıyor? İran'ın nükleer görüşmeleri başlıyor. Avrupa'yla. Orada İran'ın elini zayıflatacak. Petrolünü aldım, ben de geleyim oraya. İran'a gücüm yetti, bakın sizin gücünüz yetmez, benim gücüm yeter diyecek. Bakın böyle yaptım, istediğim gibi yaptım, iz de bırakmadım. Ha niye çevirdi?
2021'in modern eşkıyalığı hocam.
Tabii bakın ne diyorum.
Alıp götürmüyor tankeri Rıza Bey.
Önceden
Tankerdekini aktarıyor Vietnam bandıralı bir tankeri iz bırakmamak için. Yani bu benim tankerim değil, ben yapmadım, ben etmedim diyor. Fakat İran'ın uydu sistemlerinin kendine ait uydu sistemleri olduğunu, Çin ve Rusya ile İran'ın özel anlaşmaları olduğunu, Çin'den bütün uydu görüntüleri alabildiğini de hesaba katmıyor. Uydu görüntüleri anında ulaştı İranlıların eline.
şu an veriyoruz zaten görüntüleri.
Uydu görüntüler anında İranlıların elinde. Kim, ne zaman, nereden bu tankerin petrolünü boşalttı, hangi tankere boşalttı görüyor herkes bunu. Uydudan görüyorlar. Amerika nasıl görüyorsa bunu İran yetkililer de görüyorlar.
Evet, büyük ekranda da görüyoruz efendim şu an.
İran elini zayıflatacak bir petrolü götürecek oradan binlerce ton petrol. Varil 80 küsur dolardan. Doğru mu?
Evet.
İran'a göz kırpacak olan bir takım ülkelere bakın İran'ı ben böyle eziyorum, bir şey yapamazsınız deyip onları uzaklaştırmak, Yemen'i ürkütmek, Lübnan'a baskı yaptığı Lübnan'a bir gözdağı vermek, İran'a güvenme demek. Doğru mu? Bunun gibi birçok şeyi düşünüyor Amerika. Bunları yaptı. Tam tersi oldu. Sonuç neden? Amerika o gücüyle bunu aldı giderken 1,5-2 saat içinde İran hücum botları, İran iki destroyeri, destroyerlerin fotoğrafları var. Görüntüleri belgelerde şu anda göreceğiz. Sadece iki hücum bot ilk ulaşan bir helikopter, İran'ın bir helikopteri, ismi falan burada bende var. Önce bir İran helikopteri de İran Devrim Muhafızlarına ait bir deniz hava kuvvetlerinin bir helikopteri.
Şu an Destroyer'i görüyoruz herhalde sağ taraftaki hücum botları.
Evet, bu destroyeri görüyoruz. Bunlar hücum botları bunlar. Arkadan destroyeri göreceğiz.
Amerika gemisi.
Bu İran, evet Amerika'nın Vietnam bandıralı gemisi. Bunlar İran helikopterinin halibortla indirdiği, o tankere indirdiği İran özel vurucu timleri bunlar. Bunlar İran özel vurucu timleri. Bu ekiplerin her zaman yüzü kapalı, böyle özel operasyonlara gönderilen İran Devrim Muhafızlarının deniz hava komandoları. Yani denizde hava operasyonları yapan komandolardan bir grup. Toplamı 18 kişi falan. Bunlar o tankeri ele geçirdiler. Tankeri ele geçirdikleri anda tankerdeki Amerikalı yetkiliyi de esir alıyorlar. İki kişiyi.
Amerikalı var içeride.
Var tabii içeride iki Amerikalı var ki Pentagon'u muhtemelen CIA veya Pentagon memuru onlar. Bunlar tabii bu olaylar vuku bulurken anda telsizle bildiriyorlar başlarına böyle bir şey geldiğini. Tıpkı daha önce İranlıların petrolün çalınması sırasında İranlı yetkililerin bildirdiği gibi.
Bildirdiği gibi.
İki Amerika destroyeri yola çıkıyor ve aynı İranlılar yaptığı gibi İran buraya önce helikopterle ulaştı. Amerikalılar da önce helikopterle ulaşıyorlar. Helikopterle ulaştılar buraya. Bakın bu helikopter Amerika'nın ve geri dönüyor. Bakın kaçıyor helikopter. Çünkü aşağıdakiler uzaklaşmazsan vurulacaksın diyorlar. Bu kadar.
4 kere Farsça olarak uyarı görüyorum ben. Farsça üstelik artık İranlılar 3 yıldır, 3 yıldan biraz fazla, 3,5 yıla yakındır. İranlılar Amerikalılarla bu tür olaylarda asla İngilizce konuşmuyorlar. Kaldı ki dünyada bunu yapan başka bir ülke yok. Amerika ile mutlaka İngilizce konuşacaksınız. Size cevap vermiyor, karşılık vermiyor. Bunu yapmayan bir tek İranlılar. İranlılar Farsça konuşuyorlar.
Çok ilginç.
Neden bu olay oldu? Bu olay nasıl oldu? Onu bir ara burada anlatmıştım, hatırlar mısınız? Amerika'nın bir çok pahalı, sadece dünyada 2 tane olan bir insansız hava aracı vardı.
İHA'sı vardı. Radara yakalanmayan.
Çok özel bir, evet çok özel bir hava insansız hava aracıydı. Onu İranlılar vurdular. Daha önce de ondan önce 2 tane Amerika, bir tane de İsrail insansız hava aracını indirmişlerdi. Sağlam olarak ele geçirmişlerdi. Ama o çok özel bir şey. Onu vurdular. Onun yanındaki, ona eşlik eden, onu yönlendiren ve yöneten içinde o ekibin bulunduğu bir başka uçağı da dönmezsen vururuz dediler. Uçak döndü, geri döndü gitti. Ama onu vurdular. Parçalarını da getirdiler, herkese gösterdiler. Amerika tabii büyük bir şeye uğradı orada. Prestij kaybına uğradı Amerika. Yani rezil oldu Amerika dünyaya. Burada aynı şey oldu. Şimdi bu Amerika'nın dünyaya rezaletinin tescilidir. Amerika dün itibariyle bütün dünyaya rezil oldu. Amerika dün itibariyle İran'ın önünde inanılmaz bir yenilgi aldı. Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri dün itibariyle İran Devrim Muhafızları Deniz Kuvvetleri önünde inanılmaz bir yenilgi aldı. Buyurun. Tankeri görüyor musunuz?
Evet.
Bir helikopterle karşılaştırınca daha çok belli oluyor. Çünkü o destroyerle o tankeri gördüğünüzde onun büyüklüğünü, şeyini anlayamıyorsunuz. Yani havadaki bir helikopterle gördüğünüzde helikopter tabiri caizse burada bir sinek gibi, tanker öyle bir şey o tanker. Yani koca bir şehir gibi. İşte hücum botları bunlar, bunlar destroyer. Bakın ikinci Amerikan destroyerini engelleyecekler. Bakın yanındaki o iki tane hücum botları, İran devrim muhafızlarının hücum botları o buna yardıma geliyor, engelliyorlar. Ne var ki acaba İran sürat teknelerinde devrim muhafızlarının ki? O koskoca Amerika'nın meşhur destroyeri, o hangi destroyer? Vaktimiz zamanımız olsa açıklayacağım. Tek tek isimleri var bunların İran belgelerinde. O destroyer dünyada başka ülkelere ismini söylediğinizde her şeyi kabul eden, ettiren bir destroyer. Uçak gemisi gibi bir şey o iki destroyer. Ve bunları oraya onun için getirmiş Amerika. Çin, Rusya ve İran'a karşı kullanacak diye. İkisi de geri gitti. Geldiler, tankeri tekrar kurtarmak için yaklaştılar ama İranlılar ne dedilerse onlara, yani nasıl bir güç gösterdilerse çekilip gitmek zorunda kaldılar. Hatta bir ara dikkat edersen burada bir fişek atıyor helikopterler şeylerden biri, destroyerlerden biri. Attığı ne biliyor musunuz? Bu aydınlatma fişeği var ya.
Evet.
Yani aydınlatma fişeği atıyor.
Sonra da diyor bak bu aydınlatma fişeğinin ardından diyor füze, çünkü onlar füze taşıyorlar. Bunlar füze taşıyan destroyerler Rıza Bey. Bunlarda bir yığın füze var. İranlara, onu atıcı İranlar diyorlar ki tamam bu diyorlar ışıklandırma, aydınlatma fişeği doğrudur. Füzeyi bekliyoruz. Füzenizi atmanızı bekliyoruz diyorlar. Haydi atalım. Siz de atın biz de atalım diyorlar füzeyi. Biz buraya şehadet için geldik, füzemiz de var. Ama füzeden daha ileri silahımız da var, haberiniz olsun diyorlar. Şimdi onu orada tespit ettikleri için radarlarıyla bence geri çekildiler. Onu gördükleri için geri çekildiler. Çünkü radarları var onların.
Evet. Hocam çok çok büyük bir olay ama şöyle bir durum var.
Bu büyük bir olay yani. Bunu açık söyleyelim. Yani aldı, özür dilerim şunu bir bitireyim ben orayı unuttum söylemeyi, tamamlamayı. Şimdi Vietnam bandıralı gemi tankere İran'ın petrolünü boşaltıp Vietnam bandıralı tankeri belirsiz bir yere götürünce İranlar 2-3 saat içinde ulaşıyorlar. O izini buluyorlar. Tankerin etrafını sarıyorlar. Tankeri geri çevirip İran'a doğru yönlendiriyorlar. Şimdi 12-13 saattir o tanker İran'ın Bender Abbas limanında demir atmış durumda. Bu Amerika'nın iki destroyeri, hava kuvvetleri ve peşinden gelen daha sonraki jetlerin hepsi geri döndü. İranlılara bir şey yapamadılar. İran da oraya durmadan destroyer gönderdi, iki destroyer gönderdi. Onları gönderdiği destroyerlerden daha az İran'ın destroyer sayısı, asker sayısı daha az ama Amerikalılar kaçıp gittiler. Ne yaptılar, ne ettiler? Amerikalılar İran'ın elinden bu tanker alamadılar. İran denizdeki kendisinden çalınan petrolünü aldığı gibi bir de gemiyi de aldı. Bakın bu gemiyi de aldı. Gemiyle beraber aldı, getirdi. Hatta ondan alay etsin diye İranlılar ilginç bir şey de bir başka filmi de koydular oraya. Bir Japon-Kore filmi miydi neydi? Kadın yolda giderken böyle çantasını bir kapkaççı motorlar alıyorlar. Motosikletliler. Sonra kadıncağız hem çantasını kurtarıyor hem onlar motorunu da alıp gidiyor. Ama bu komedi gibi bir şey ama aynı komik şey evvelki gün İran-Amerika arasında yaşandı. İranlılar Amerikalılardan hem petrollerin, çalınan petrollerini aldılar. Hem Vietnam bandıralı gemiyi aldılar götürdüler. Çünkü onlara diyorlar ki gemi sizinse siz çaldınız. O zaman bize hesap vereceksiniz uluslararası mahkemelerde. Vietnam'ınsa Vietnam götürüyoruz İran kıyılarına. Vietnam'da konuşacağız. Bakalım bizim petrolümüz burada ne arıyor? Çünkü şu da var, petrol su gibi bir şey değil. Petrol hangi ülkeye ait olduğunu o petrolü iki damlasını şeye koyduğunuzda bir labın üzerine koyup da laboratuvarda incelediğinizde belli oluyor. Ülkelerin petrollerinin özel şeyleri var, özel yapıları var. İran petrolü bu. Vietnam gemisinde ne arıyor? Amerikan gemisi ise Amerika'nınsa Amerikalılar diyorlar bu bizim değil. Ama sen diyorlar niye orta denizde bir şey alıp götürüyorsun? Çünkü diyor bizim. Yani çok enteresan. Kurtardı onu, gemiyi de aldı götürdü. Amerika hiçbir şey yapamadı.
Şimdi peki ne oldu? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner diyor muyuz? Gün olmadan hesap döndü mü? Döndü. Nasıl döndü? Bir, İran çalınan petrolünü kurtardı. İki, İranlılar Amerika'dan aldılar bunu. Başka bir ülkeden değil. Amerika'nın aldığı bir şeyi, Amerika'nın yuttuğu bir şeyi İranlılar ellerini uzattılar, Amerika'nın gırtlağından, bağırsaklarından çekip çıkardılar karnından. Kendilerine ait olan bir şey Amerika alamayacağını gösterdiler. Bu dünyada bence ilk defa oluyor. Dünyada ilk defa Amerika'nın bir ülkeden aldığını o ülke elini uzatıp Amerika'dan zorla geri alıyor. Ve Amerika onu geri alamıyor bir daha. Bu bir. İki. Şimdi Viyana görüşmeleri başlıyor. Viyana görüşmelerinde Avrupa ülkeleri var, İran var. Amerika gözlemci olarak katılıyordu değil mi? İranlar dediler ki Amerika'nın katılmaya hakkı yok çünkü gelip sabote ediyor. Geçen defa sabote etmişti. Bercam diyor İranlılar görüşmelere. Çünkü Amerika geliyor, İranlılar nükleer konuşacaklar Avrupa'yla. Nükleer çalışmalarımız şöyle böyle, raporlarımız belli diyorlar. Amerika kalkıp diyor ki yok diyorlar, dur hele nükleerden önce sizin füzeniz var. Füzelerinizi önce bir bize teslim edin. İran da diyor ki benim füzemden sana ne? Herkeste füze var. Kendim üretiyorum. Balistik veya gayri balistik bunların hepsi tarifli. Yani uluslararası standartlara uygun füzeler. Bunlar kanunsuz silahlar değil ki. Konvansiyonel bunlar. Şimdi ne oldu? Viyana görüşmelerinde İran eli güçlendi mi? Güçlendi. İran petrolünü geri aldı mı? Aldı. Üstüne bir de tanker aldı mı? Aldı. Viyana görüşmelerinde şimdi İran'ın eli güçlü mü? Güçlü. Suudi Arabistan karşısında İran'ın eli güçlendi mi? Güçlendi. Sırtını Amerika'ya vererek Yemen'in üzerine bombalar döken, sırtını Amerika'ya vererek Lübnan'a petrol göndermesini engellemeye çalışan, sırtını Amerika'ya vererek bölgede ikinci İsrail olmaya çalışan Suudi Arabistan, sizce bundan sonra, şu andan sonra gene sırtını Amerika'ya vererek herhangi bir ülkeye, bölgede herhangi bir ülkeye parmak sallayabilir mi? Bitti. An itibariyle, dünden itibaren Suudi Arabistan'ın gıkı çıkmıyor bakın.